Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda basit bir şekilde O B S Studio ile kaliteli oyun videolarını nasıl çekeceğinizi anlatacağım. Bildiğiniz gibi O B S Studio canlı yayın yapma ve ekran kaydı alma amacıyla kullanılan tamamen ücretsiz ve açık kaynaklı bir yazılım. O B S Studio sayesinde ekran kaydı alabileceğiniz gibi oyun videoları da çekebilirsiniz. Bunun yanında arkadaşlar canlı yayın yapabilirsiniz. Yani Twitch, YouTube, Facebook gibi platformlarda canlı yayın yapma olanağı da sizlere sunuyor. Şimdi en baştan başlayarak hızlı bir şekilde O B S Studio'yu nasıl indireceğinizi, ayarlarını nasıl yapacağınızı ve oyun videolarını nasıl çekeceğinizi kısaca anlatmaya çalışacağım. Normalde kurduğunuzda kaliteli bir görüntü elde edemiyorsunuz. Bu videoda özellikle kaliteli bir görüntüyü nasıl elde edeceğinizi kısaca öğrenmiş olacağız. Şimdi hazırsanız başlayalım. İlk olarak hemen tarayıcımızı açalım ve arama kısmına O B S Studio şeklinde yazıp arattıralım. İlk çıkan site O B S project nokta com sitesine gidelim. Burada Linux için buraya arkadaşlar, iOS yani Mac'ler için burayı ve Windows işletim sistemleri için burayı tıkladıktan sonra kurucuyu indirin. Paket program hızlı bir şekilde bilgisayarınıza inmiş olacak. Nereye iniyor? Rastgele bir klasör açın. Sol taraftan indirenler veya karşıdan yükleyenler kısmına gittikten sonra burada O B S Studio paket programını göreceksiniz. Bunu çift tıklayarak çalıştıralım. Çalıştırdığımızda karşımıza gelen uyarıya evet dediğimizde şu şekilde bir yükleme penceresi gelecek. Burada next diyelim, tekrar next diyelim ve install diyerek yüklemeyi başlatalım. Yükleme tamamlandıktan sonra finish diyerek arkadaşlar bu pencereyi kapatalım ve otomatik olarak bize bu sayfayı verecek. Daha doğrusu O B S Studio açmış olacak. Burada herhangi bir değişiklik yapmaya gerek yok. Sürümü atla diyelim ve buna iptal diyelim. Zaten temel ayarları burada göstereceğim birazdan. Şimdi sahneler dediği kısım arkadaşlar burada hemen şöyle sahneler, kaynaklar, ses karıştırıcı, sahne geçişleri ve kontroller var. Sırasıyla başlayacağım. Sahneler dediği aslında profiller. Yani birden fazla profil oluşturabiliyorsunuz. Artı kısmına tıklayarak profil oluşturuyorsunuz. Silme tıklayın. Yani seçtikten sonra sil tıklayarak da siliyorsunuz. Bir tane profil normalde yeterli arkadaşlar. O yüzden birden fazla oluşturmaya gerek yok. Kaynaklar kısmında neyi ekleyecekseniz arkadaşlar bu ana ekranda o olacak. Daha doğrusu hangi kaynakları kullanacaksınız? Ses olabilir, birden fazla ses, görüntü, efekt, işte videolar, işte web kameranız vesaire tamamını bu kısma, bu siyah ekrana ekliyorsunuz. Şimdi burayı göstereceğim. Kaynaklar kısmını göstereceğim. Artı kısmını tıklıyorum. Bizim burada amacımız eğer ekran kaydıysa arkadaşlar, bakın ekran kaydıysa ekran yakalamayı seçiyorum. Tamam diyorum ve buradan yakalanacak ekranı seçip bizim ekranımız neydi arkadaşlar? Şu. Şunu seçtikten sonra tamam diyorum. Yani şu ekranımız, şu ana ekranımızı seçmiş oluyoruz. Fakat burada biz oyunu seçeceğimiz için, oyun ekran kaydını yapacağımız için ekran yakalamayı kullanmayacağım. Bunu siliyorum arkadaşlar. Sadece bilginiz olsun diye. Yani ekran kaydını nasıl alacağınızı göstermek için onu gösteriyorum. Artı kısmını tıklıyorum. Buna oyun yakalama diyorum. Gelen uyarı arkadaşlar tamam diyorum. Burada belirli bir pencereyi yakalayı seçip arkadaşlar pencere kısmından oyunu seçeceğim. Şu anda oyun daha açık olmadığı için sadece tamam diyorum. Tekrar buraya geleceğim. Artı kısmını şimdi tıklıyorum. Neyi ekleyeceğim? Benim bir web kameram var değil mi arkadaşlar? Eğer oyunda istiyorsanız şöyle sağ altta üstte web kamerasını ekleyeceğim. Ne? Video yakalama aygıtı oluyor bu. Burayı tıklıyorum. Tamam diyorum. Web kameram bu arkadaşlar. Sizde hangisi ise oradan seçin. Seçtikten sonra bakın şöyle parmağımı göstereyim.
Evet. Web kameram çalışıyor. Tamam diyorum ve web kameram buraya geliyor. Şöyle tam ekran geldi, küçülteceğim. Şöyle köşelerden tutup küçültüyorum. Şöyle ekranın şurasına gelsin ya da şurasına gelsin. Yani kendiniz ayarlayın arkadaşlar. Büyüklüğünü, küçüklüğünü şu şekilde ayarlayın. Bu tamam. Şimdi artı kısmını tekrar tıklıyorum. Ne olsun mesela? İşte metin olsun. Mesela şuraya bir reklam gibi bir şey koyabilirsiniz ya da kendi kanalınızın adını koyabilirsiniz. Metin kısmını tıklıyorum. Tamam diyorum. Ne olsun burası? TechWorm şeklinde olsun. Şöyle yazdım. TechWorm yazdım. Buradan yazı tipini seçebilirsiniz. Örneğin büyüklüğü ne olsun? yüz elli olsun. Sallıyorum tamamen arkadaşlar. Şöyle silelim, yüz elli yapalım. Kalın olsun. Tamam diyelim. Bakın şöyle oldu. Ee, başka ne var mesela? Renk olarak işte kırmızı olsun. üç kuruş fazla olsun hesabından. Opaklık şöyle olsun. Şöyle nasıl? Hatta biraz daha opaklık olsun. Şöyle. Şöyle olsun. Bakın buraya geldi. Şimdi bunu nereye getireceğim? Şöyle ortaya getireceğim. Biraz büyüteyim. Evet. Şöyle yeterli mi? Yeterli. Ölçülerini kendiniz ayarlarsınız. Başka ne ekleyebilirim? Mesela başka logo ekleyebilirim. Mesela benim şöyle bir logom var. Şöyle. Onu da eklemek istiyorum. Buraya geliyorum. Artı kısmına geliyorum. Resim diyorum. Buradan tamam diyorum. Resmim masa üstündeydi. Göz at kısmından masa üstünü seçiyorum. Şöyle logom geldi. Logomu da şöyle tamam diyelim. Logomu da kendime göre şöyle işte abone ol, tıkla, bilmem ne, kendinize göre arkadaşlar ayarlayın. Şöyle yapalım. Evet, oldu. Şimdi başka ne ekleyeceğiz? Arkadaşlar normalde sesler ses karıştırıcı kısmından otomatik olarak geliyor. Yani masaüstü sesi ve mikrofon sesi buraya geliyor. Ama isterseniz artı kısmından ekstra bir ses varsa ya da sizde bu olmadıysa normal mikrofon sesi için ses giriş yakalayıcısı tamam diyorsunuz. Buradan mikrofonunuzu seçiyorsunuz. Bende birden fazla mikrofon olduğu için çıktı. Buradan seçip tamam diyebilirsiniz. Bu size kalmış. Veya mikrofon, e, daha doğrusu hoparlörden gelen sesi, ekstra bir ses çıkışınız varsa ses çıkışından arkadaşlar hoparlörleri ekleyebilirsiniz. Buradan ekleyebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ekledikten sonra zaten burada görünecek. Ben daha önce eklediğim için, yani nasıl otomatik olarak bu kısma hem masaüstü sesi hem de mikrofon sesi geldiği için bir daha eklemeyeceğim. O yüzden bu ikisini sileceğim buradan. Şöyle siliyorum. Bakın şöyle siliyorum. Neler vardı bizim için? Resim, metin, video yakalama aygıtı yani kameram ve oyun yakalama. Burada bir de sıralama olayı oldukça önemli. Mesela siz resmi en sona getirirseniz resim görünmeyecektir. Yani altta kalmasın arkadaşlar. Oyun başlarken altta kalacağı için gözükmez. O yüzden sıralama oldukça önemli. En altta oyun olsun, üstlerinde resim, yani oyun üzerinde varmış gibi. Eğer oyun en üstte olursa oyun başladığı zaman bunlar görünmeyecek. Ekran kaydı da aynı şekilde. Bu sıralama oldukça önemli. Oyun yakalama en altta olsun. Video yakalama aygıtı şurada. Yani diğer küçük kısımlar üstünde olacak şekilde ayarlamış oluyoruz. Olayın mantığını anladınız.
Şimdi ses kısmına geldim. Arkadaşlar ikisi maksimumda. Bunu kısın. Yoksa böyle patlama olur seste. Mesela e, oyunun sesi şu kadar olsun yeterli. Mikrofon sesi de mesela şu kadar olsun yeterli. Ona göre ayarlayın. Yoksa e, siz konuştuğunuz zaman mikrofonda patlama olacak veya e, oyunun sesinde patlama olacak. Rahatsız eder insanları. O yüzden kendinize göre ayarlayın. Yani biraz, birkaç deneme yapacaksınız tabii. Sahne geçişlerinde herhangi bir değişiklik yapmanıza gerek yok. Şimdi burada arkadaşlar yayını başlat diye bir seçenek var. Eğer canlı yayın yapacaksanız yayını başlat diyorsunuz. Ayarları aç diyorsunuz. Burada yayın kısmında örneğin işte Twitch mi, YouTube mu, Facebook mu, Twitter mı, hangi alanda canlı yayın yapacaksanız buradan da ayar yapabiliyorsunuz. Örneğin Twitch yapacaksanız, Twitch'te yayın yapacaksanız e, Twitch'i seçip hesap bağla diyorsunuz. Giriş bilgilerinizi, yani kullanıcı bilgilerinizi buraya girdikten sonra tamam dediğinizde arkadaşlar bağlanmış oluyor. Yani otomatik canlı yayın yapmış oluyorsunuz. Tabii yine Twitch tarafında da canlı yayın yapma, yani Twitch platformu içerisinde de canlı yayın yapma e, kısımları da var. Tamamen size kalmış. Buradan yapıyorsunuz yani. Bu yayını başlat olayı bu. Canlı yayın için. Kaydı başlat dedi. Kaydı tıklatırsanız arkadaşlar kaydı başlatır. Durdur derseniz kaydı durdurur. Nereye atar? Varsayılan olarak bilgisayarımı açtıktan sonra, yani rastgele bir klasör açtıktan sonra sol taraftan videolar kısmına atıyor. Yani buraya atmış oluyor yaptığınız videoları. İlk olarak eğer ayar yapmadıysanız oraya atar. Şimdi sanal kamerayı başlat diye bir kısım da var. Bu nedir? Bu şu arkadaşlar, bu çeşitli canlı yayın yapma olanağı sunan uygulamalar, platformlar var. Mesela Zoom gibi, Microsoft Teams gibi, Discord gibi, Skype gibi veya Google Meet gibi mesela. Orada normalde bizim kameramız nasıl? Şu kameramı gösterebilir miyim bilmiyorum. Şu an kullanıyor diye belki açmayabilir. Tam emin değilim. Ee, bakalım gelecek mi? Evet, şu an kullanıyor. Bakın şu an kameram burada. Şöyle göstereyim. Şu an e, kameram nasılsa arkadaşlar sizin bu alanınızı, çekmiş olduğunuz alanı aynısını bu platformlarda, yani Zoom gibi, Microsoft Teams gibi, Discord gibi, Skype gibi kamera olarak yayınlayabiliyorsunuz. Yani oyun oynuyorsunuz ya, oyunun ekranını kendi kameranızdan Discord'un kamerasından ya da Zoom'un kamerasından yayın yaptırabiliyorsunuz bu şekilde. Umarım anlamışsınızdır. Yani bu kullanmış olduğunuz canlı yayın yapma ekranlarını kendi ekranınızda sanki kameradan çekiyormuş gibi oyunu kameradan yayınlamış oluyorsunuz. Anladınız değil mi? Yani bu ekranda, yani karşı taraf sizi Skype'den sizin ekranınızı izleyebiliyor. Bakın Skype'den, işte Zoom'dan, Discord'dan sizin ekranınızı doğrudan görebiliyor. Bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Umarım anlamışsınız. Yani sanal bir kamera kullanmış oluyorsunuz. Virtual kamera. Nasıl? Mesela örnek göstereyim. Hatta e, anlamanız için. Örneğin Zoom var mı bende? Evet. Zoom var. Zoom Workplace. Hemen açalım. Şimdi yeni bir toplantı yapalım. Şu anda e, Başlayacak mı? Başlasın. Göstereceğim ben şimdi tam olarak. Başlat diyelim. Şimdi diyelim ki bir canlı yayın yapıyorsunuz değil mi? Şimdi buraya geliyorsunuz. Bakın sanal kamerayı şöyle durduralım önce bir. Bakın şurada O B S Visual Kamera var. Bu normalde bunu seçersem benim kameram burada çıkar. Şu anda kameram kullandığı için burada gözükmüyor. Eğer O B S Visual kamerayı kullanırsam, seçersem ve buradan sanal kamerayı başlat dersem bakın karşı taraf nasıl görecek onu görelim. Böyle görecek. Bakın benim ekranım neyse, yani paylaşmış olduğum ekran kendi kameram değil, benim kendi ekranım olmuş oluyor. Bilgisayarın ekranı. Bu şekilde. Buradan seçiyorsunuz. Videoyu da açık hale getiriyorsunuz. Bu şekilde e, birilerine izletebilirsiniz. Canlı yayın üzerinden. Anladınız değil mi? Anladığınızı artık düşünüyorum. Bu böyle. Yani sadece Zoom için değil, diğer işte Google Meet gibi, Skype gibi buralarda falan yapabilirsiniz. Sanal kamera bu. Durduralım. Stüdyo modu çok önemli değil. Bakarsınız yani ikiye bölüyor falan filan. Çok da önemli değil arkadaşlar. Kendiniz ufak ayarlamaları var. Şimdi ayarlar kısmı var. En önemlisi burası. Genel ayarlar, temel ayarlar, dil vesaire gibi ayarlar. Çok da önemli olmayan ayarlar diyebiliriz. Görünüm kısmı bu temayla ilgili. Mesela e, şu anda ne var mesela? Klasik yapabilirsiniz. İşte şunu yapabilirsiniz. Kendinize göre ayarlayın. Yayın kısmında arkadaşlar az önce göstermiştim. Canlı yayın kısımlarını buradan bağlıyorsunuz. Çıkış kısmı oldukça önemli. Çıkış kısmında üretmiş olduğunuz video kalitesi buradan ayarlıyorsunuz. Şimdi çıkış modu ne arkadaşlar? Basit. Şu anda çekerseniz çok böyle kalitesiz bir görüntü elde edilir. O yüzden çıkış kısmında basiti gelişmiş yapıyorsunuz. Bakın yayın kısmı, kayıt kısmı, bu ikisi oldukça önemli. Yayın kısmını hemen anlatayım. Yayın kısmında ses kodlayıcı F F M P E G A A C olacak. Video kodlayıcı A M D. Siz eğer A M D ekran kartı kullanıyorsanız A M D, eğer Nvidia ekran kartı kullanıyorsanız Nvidia H iki yüz altmış dört olması gerekiyor. Yani bu şekilde yapacaksınız. Çıkışı yeniden boyutlandır devre dışı. Oran kontrolünü arkadaşlar C Q P yapıyorsunuz. Bu şekilde. Ardından uygula diyorsunuz. Canlı yayın yapacaksanız ayarları bu şekilde. Kayıt kısmında arkadaşlar tür standart. Burada kayıt biçimi M K V, bakın M K V oldukça önemli. Video kodlayıcı kısmında neyi kullanacağız? Hemen şunu arkadaşlar, A M D H iki yüz altmış dört. Eğer Nvidia kullanıyorsanız Nvidia H iki yüz altmış dördü kullanacaksınız. Bu şekilde ses kodlayıcı F F M P E G A A C, oran kontrolünü de C Q P yapacaksınız. Normalde diğer tarafta da göstermiştim. C B R üzerinden de ayar yapabilirsiniz ama ancak kaliteli bir görüntü için C Q P oldukça yeterli. Bunu yapıyorsunuz ve uygula diyorsunuz. Yani bu size kaliteli bir görüntü elde etmenizi sağlıyor.
Ses kısmında arkadaşlar temel ses çıkışlarını buradan kontrol edebilirsiniz. Video kısmı oldukça önemli. Burayı tıklıyorsunuz. Bunu arkadaşlar bin dokuz yüz yirmi bin seksen yani üsttekiyle aynı yapıyorsunuz. Uygula diyelim. Kısa yollar. Şimdi burada önemli olan bir sürü kısım var ama genel olarak şu ikisi kullanılıyor. Yani kaydı başlat, kaydı durdur. Buna tuş atabilirsiniz. Örneğin şimdi her seferinde buraya gelip kaydı başlat demenize gerek yok. Değil mi? Mesela ben F beşe basarsam kaydı başlatsın. F altıya basarsam kaydı sonlandırsın. Bu ikisi bizim için yeterli. Tabi diğer ayarları da kendiniz yaptırabilirsiniz. Bir fonksiyon tuşu atabilirsiniz ya da herhangi kullanılmayan bir tuş atabilirsiniz. Uygula diyelim. Erişilebilirlik, renklerle ilgili gelişmiş kısmında arkadaşlar şu önemli. Kayıt sekmesinde otomatik olarak M P dört türüne remux et seçeneğini seçili hale getiriyorum. Böylece M K V'yi otomatik olarak M P dörde dönüştürmüş olacak. Ekstra bir şey yapmayacağım ve uygula tamam diyorum. İşlemimiz tamamlandı. Başka bir şey var mı? Başka bir şey yok. Şimdi, e, ayar kısmını da göstereceğim. Arkadaşlar diyelim ki ya ben karıştırdım. Buralar hep karman çorman oldu. E, nasıl yapacağım falan derseniz şu arkadaşlar bakın ayarlarda bir sıkıntı oluyorsa en başa almak için ne yapıyorsunuz? Hemen dosya kısmını tıklayıp ayar dosyasını göster diyorsunuz. Buradan Roaming'e tıklıyorsunuz. Roaming'e tıkladıktan sonra bakın şurada O B S Studio var. Bunun üzerine sağ tıklayıp siliyorsunuz. Yani şu anda silmeye izin vermez. Bu pencereyi, yani şu pencereyi kapatıyorsunuz. Ardından burayı sağ tıklayıp sil diyorsunuz. Böylece ayarları sıfırlamış oluyor. Yani resetleme işlemini de böylece göstermiş olduk. Şimdi peki oyun videosu nasıl çekeceğim? Şimdi hemen göstereyim. İlk olarak bir tane oyun açmamız gerekiyor. Yani bu ayarları yaptıktan sonra bir oyun açmamız gerekiyor. Hemen bir oyun açalım. Oyun açıldıktan sonra ne yapacağız? Oyun yakalama kısmından oyunun kendisini göstermemiz gerekiyor. Normalde aslında bu işlemi en başta yapın. Yani benim gibi sonda oyunu açmayın da oyunu açın, ondan sonra burada oyunu gösterin. Şimdi biraz bekleyelim, oyun açılsın. Oyun açıldı. Antrenman modunda oynayalım. Daha doğrusu antrenman modunda açalım. Tabii siz, e, buradan da başlatabilirsiniz. Çok da önemli değil. Ben sadece göstermek amacıyla yapacağım. Evet. Çatışma başlamış. Şimdi tekrar masa üstüne dönüş yapıyorum. Burada oyun yakalamayı tıklıyorum. Şu oyun yakalama üzerine. Burada arkadaşlar P U B G'yi seçiyorum. Bakın. Belirli bir pencereyi yakala. Buradan P U B G'yi seçtim. Tamam diyorum. Böylece artık daha doğrusu kaydı başlat dediğimde veya oyundayken F beş yaptığımda kaydı başlatmış oluyor. Şu anda kaydı başlattı. Hemen şöyle biraz bir oynayalım. Şu an kayıt başlattı. Yani F beşe basınca kaydı başlattı. Evet, burada da hiç huzur yok maalesef. Şöyle çıkabilirsem. Huzur verirlerse. Şöyle.
Evet, arabaları mahvetmişler. Neyse şöyle çıkalım. Diyelim ki oyununuzu oynadınız. Oyun şöyle. Evet, şöyle oyun bitsin. Oyunu bitirmek istiyorsunuz. F altıya basıyorsunuz. Bakın F altı tuşuna basıyorsunuz. Böylece ne yapıyor artık? Kaydı tamamlamış oluyor. Şimdi çıkalım oyundan. Şöyle. E, oyundan nasıl çıkacağınızı biliyorsunuz değil mi? Alt Tab tuşuna basarsanız oyundan çıkarsınız veya Windows tuşuna da basabilir, Windows tuşuna da basabilirsiniz. Böylece oyundan çıkış yapmış olursunuz. Şimdi kaydı nereye yaptı arkadaşlar? Onu göstereceğim. Kaydı şuraya yapıyor. Hemen e, rastgele bir klasör videolar. Hatta şu oyunu kapatalım artık. Şu ses gelmesin. Evet. Yaptığımda evet, kaydı başlatmış oluyor. Şu anda kaydı başlattı. E, şu an dinlediğiniz şey benim yaptığım kayıt sesinden geliyor. Bakın şurada logoyu görüyorsunuz değil mi? Kameram vesaire. Hemen şöyle biraz logomu da ortada da görüyorsunuz. Evet, arabaları mahvetmişler. Neyse şöyle çıkalım. Evet, bu kadar. Yani kaydı bu şekilde alıyorsunuz. İsterseniz klasörün yolunu değiştirebilirsiniz. Nasıl yapacaksınız? Ayarlar kısmından e, neresiydi? Video. Hemen pardon, çıkış kısmıydı galiba. Kayıt kısmına geleceksiniz. Buradan kayıt yolu neresi? Göz at. Masa üstünü seçersiniz ya da istediğiniz herhangi bir yeri. Buradan bir klasör oluşturursunuz. İşte klasör mesela P U B G diyelim. Mesela şöyle. Klasör seç dersiniz. Bundan sonra kayıtları nereye atar? Otomatik olarak buraya atar arkadaşlar. Bu şekilde ayar yapabilirsiniz. Uygula tamam. Yani bundan sonra video çektiğinizde bu şekilde e, kayıt yapmış oluyor. Ekran kaydı yapacaksanız oyun yakalama kısmını siliyorsunuz. Buraya arkadaşlar ekran yakalama diyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Ekranımızı seçiyoruz. Tamam diyoruz. Ekran yakalama en alta getireceğim. Bakın en üstte olursa o logolar falan gözükmeyecek. Şöyle şöyle şunu kullanalım. Tamam, şöyle en alta getirdik. Şimdi ekran kaydı alacağız değil mi? F beş olarak atamıştım. Ya burayı tıklayacaksınız. Şurayı kaydı başlat diyeceksiniz veya klavyeden F beş yapacağım. F beş yapıyorum. Başlıyor. İşte bir şeyler gösterdim vesaire. İşte klasör falan açtım diyelim. Şöyle yaptım. Sonlandıracağım. F altıya basıyorum. Kaydı sonlandırdım. Nereye atacak? Buranın içine, P U B G'nin içine atacak. Çünkü öyle göstermiştim. F beş yapıyorum. Başlıyor. İşte bir şeyler gösterdim vesaire. İşte klasör falan açtım diyelim. Şöyle yaptım. Sonlandıracağım. F altıya basıyorum. Bu kadar. Kısaca olayımız bu arkadaşlar. Dediğim gibi O B S Studio gerçekten güzel bir program. Fakat son olarak şunu söyleyeyim. Kaliteli bir ekran kartınız varsa arkadaşlar Eğer A M D kullanıyorsanız A M D'nin işte A M D Software Adrenalin Edition'ı var. Bunu kullanacaksınız ekran kartı için, ekran kaydı için veya oyun kaydı için. Yok eğer sizde Nvidia'nın ekran kartı varsa o zaman Nvidia Express'i kullanacaksınız. Yani tavsiye olarak. Normal ekran kayıtları için de ben neyi alıyorum? Bu Camtasia'yı kullanıyorum mesela. Yani her platform için ayrı ayrı. Yani ne yapacaksınız? Önce ona karar vermeniz lazım. Ancak giriş seviyesi olarak O B S Studio oyun videosu çekme açısından oldukça avantajlı. Çünkü kendisi zaten ücretsiz ve kullanımı da oldukça kolay. Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuştur ve faydalı olduysa beğenmeyi, destek için abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.